Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korkunç bebek oyunu The Baby in Yellow. Bebeğin kendisi şeytan olacak. Şimdi böyle finale doğru gidiyoruz. Bunu ben kardeşim Erhan'la final yapmıştım. Çok iyi hatırlıyorum. Evet, asansöre gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet, geldi asansör. Şöyle binelim asansöre. Bin. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam et. Erhan bir kısmını zaten hatırlıyor bizim küçük oğlan. Evet. Sensitivity'yi çok yaptım. Evet. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, asansöre kaza mı oluyor? Ne oluyor? Geldik, bu tarafa gidelim. Allah Allah. beş yüz altı. Ne oluyor? Ya sen küçük bebek. Şimdi buraya neden geldik? Gel buraya bebek. Neredesin? Neredesin? Bakayım. Nota. Nota getir diyor bana. Nota mı bu bakayım? Herhalde notadır. Evet, devam ediyoruz. Burada da bir tane nota var. Evet. Onu da alalım. Başka nerede nota vardı düşünelim. Herhalde bu notalar çocuğu kendisine çekecek arkadaşlar. Heh, buradaymış bir tane notada. Koyuyoruz notaları arkadaşlar. Ve şimdi oturup çalıyoruz bunu. Evet, çalıyoruz arkadaşlar böyle. Çalalım. Bebeği fırlattık ama yine kaçacak. Evet, kaçıyor. Evet, buradan hemen aşağıya şöyle inelim. Herhalde bize şeyi verecek. Arkadaşlar. Bir tane nota verecek. Aynen. Buradan hızlı çıkalım. Evet arkadaşlar. Allah kahretmesin, korktum. Ay, Poppy Playtime'a geçtik herhalde. Evet, buraya takıyoruz. Çal. Aldık anahtarı. Orada eğlen sen, orada eğlen. Bana gelme. Orada dur sen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sonunda çıkışa geldik. Elektrik yok diyor, güzel. Böyle geliyoruz. Posta kutuları birikmiş burada. Hmm. Aha, jeneratör yeri. Evet. Herhalde burada olacaktı. Biraz videosunu izlemiştim. Aynen.
Evet, buradan da bunu aldık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bebek. Ya sen benim başıma bela mısın ya? dört üç on yedi. Evet, dört üç on yedi. Şifreyi yazalım hemen. dört üç on yedi. Evet bebek, senle görüşürüz. Bir daha görüşmeme dileğiyle. Seni bırakıyorum. Yuppi. Kapatıyorum kapıyı da. Pembe yok, evet pembe almış. Bir de gülüyor ya sapık. Ne kadar sapık bebek. Evet, devam ediyoruz. Allah. Tamam abi, kızma abi. Abi kızma, tamam, şaka yaptık. Biliyorsun ben şakacı biriyim. Özür dilerim. Abi şaka yapmıştım ya. Ne yapacağız burada anlamadım. Evet, buradan geçeceğiz herhalde. Allah. Arkadaşlar korkmaya başladım. Allah. Çalıştır asansörü artık, kaçalım şuradan. O ne? Bebek mi? Ananı satayım. Ah, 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 ah. Aman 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 aman. Geliyor geliyor geliyor. Aç kapıyı aç. Geliyor arkamda. Ah. Çalıştı. Nerede? Ah kaç kaç kaç. Aman Allah. Vallahi arkamda, billahi arkamda. Ah. Allah. Yemin ederim tüylerim diken diken oldu. Burada anahtarı alamamam beni çok korkuttu ya. Ne olacak şimdi? Sen şaka mısın? Sen böyle nasıl eğleniyorsun ya? Sen nasıl eğleniyorsun? Ben burada acılar içerisindeyim. Kendi odasına bile kilit bağlayan bir bebeksin. Çok korkunç. Aman Allah'ım, bu final kısmını biraz korkutucu yapmışlar. Açalım kapıyı. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Gel buraya, yat. Yat aşağı.
Seni beslemeyeceğim abi. Evet alamıyoruz. Oh. Kardeşim sen salak mısın? Sen vallahi salaksın. <clears throat> Seni de yanımda götüreceğim korkmamam için. Gel lan buraya. Ağlama. Ağlama benim yanımda. Şeytan seni. Bak ağlama, tamam mı? Seni öldürürüm vallahi. Yat aşağı. Seni buradan alalım. Sen benim yanımda dur, yoksa ben korkuyorum. Ya şu tipe bak ya. Allah'ım gözlere bak. Kendimi keseceğim. Dönüp dönüp duruyoruz aynı yerlere ya bu çocuk yüzünden. Senden bıktım oğlum ben, bıktım bıktım. Senden bıktım, yat aşağı. Bak. Bana öyle bakma. Bana öyle bakma. Aman Allah. Aman Allah'ım. Hep aynı döngüyü mü alıyoruz? Alamıyorum lan bu sefer seni. Devam ediyoruz. Allah kahretmesin. Vay. Bu çocuk sapık ya. Vallahi sapık. Evet devam ediyoruz. Allah. Allah. Bunlara bakmamam lazım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Her yerde bebek görüyorum. Anam. Anam. Bu ne lan? Lan. Sonunda ya bir bitsin ya şöyle. Arkadaşlar bazı bölümler fail oldu da arkadaşlar o oyunun anam bazı şeyleri bozuk, inşallah arkamdan birisi gelmez. Evet devam ediyoruz. Seslere bak Allah'ım, çıldırmalık. Çıldıracağım. Anam tövbe estağfurullah. Gel sen buraya. Seni aşağı atacağım, oraya koymayacağım. Seni ben biliyorum oraya koyarsam ne olacağını. Düş lan aşağı. Açılıyor. Sonunda bebekten kurtulduk arkadaşlar. Kurtulduk. Artık bebek diye bir şey yok artık. Yok. Yok öyle ben bebeği var ya. Öldüreyim ya.
Bebek konusu artık kapandı. Mevzuda yoktur o bebek artık. Ha, artık. Of. Oy, öyle bir korktum ki arkadaşlar anlatamam. Of, altıma ettim ya. Seni alalım. Ben böyle korkmadım hayatımda ya. Aa! Aa! Vallahi arkamda. Arkamda bugda kaldım. Bugda kaldım. Oh. Kovalamaca kovalamaca hep kovalamaca, anlamıyorum ki. Don't leave. Kaçamazsın mı ne diyor anlamadım. Anam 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 anam. Kaç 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 kaç. Gördüm kendisini. Kaç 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 kaç. Kaç, buradan kaçıyoruz. Buradan kaç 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 kaç. Kaç. Anam. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.